Arkadaşlar selamlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda üretim ve satışı Yasin Sucu tarafından yapılan OBD Ek Özellik ve Alarm modülünü tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Ürün kibrit kutusu büyüklüğünde elektronik karttan ibaret. Tabi içerisinde bir takım yazılımlar mevcut. Ürünün özelliklerini ve montajını anlatmadan önce bir takım uyarılar yapmam gerekiyor. Bu ürün stoklu olarak satılmıyor arkadaşlar. Yasin Bey ön sipariş alıp ürünü 1,5 ay içerisinde teslim ediyor. Diğer bir uyarı arkadaşlar, bu modülü aldığınız, aracınızda kullanmaya başladınız. Bir seyahate çıkacaksınız. Aracınızı bir haftadan fazla kullanmayacaksınız. Bu durumda bunu aracınızdan çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde akünüzde zayıflama veya akünüzün bitmesi durumuyla karşılaşabilirsiniz. Aynı şekilde bu modülün bir özelliği olan kapılar kilitlendiği zaman kilit tuşu üzerinde yanan LED'in flash yapma özelliği mevcut. Bu özellik açıkken aracınız 2 günden fazla kapalı kalacaksa bu modülü yine akünüzün sağlığı için sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ürün almaya karar verdiğinizde Yasin Bey'in hazırlamış olduğu satış ilanını detaylı bir şekilde okumanız gerekiyor. Aynı şekilde ürünün Yasin Bey tarafından hazırlanan videosunu izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ürünün özelliklerini hızlıca anlatacağım. Daha sonra tek tek bunları size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Kişisel fikrim benim. Ürün gerçekten çok güzel. Yani şu görmüş olduğunuz küçücük kartla aracınıza inanılmaz özellikler kazandırıyorsunuz. Çok severek ve beğenerek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Fiyat bilgisi vermeyeceğim. Çünkü sürekli olarak değişen döviz kurları fiyatlarda dalgalanmalara neden oluyor. O nedenle ürün almak isteyen arkadaşlar Yasin Bey'e ulaşırsa güncel fiyatı ondan alabilirler. Arkadaşlar modülde alarm var. Bu alarm kapılara duyarlı olarak çalışmakta arkadaşlar. Aracın kapısı açıldığı anda araç kornayı çalarak alarm vermekte arkadaşlar. Yani bu kornayı da istediğiniz şekilde kısa ton, uzun ton olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu değiştirme işlemlerini de arkadaşlar modülü aracınıza taktığınız zaman direksiyon üzerindeki tuşlardan yapıyorsunuz. Zaten bununla ilgili Yasin Bey bir kılavuz gönderiyor size. Bu kılavuz üzerinden çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kadran selamlama var arkadaşlar. İbrelerin yavaş süpürmesi, hızlı süpürmesi şeklinde değişebiliyor. Korna selamlama var arkadaşlar.
Açmada 2 bip, kitlemede 3 bip ya da kitlemede 1 bip, açmada 1 bip şeklinde bunu değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde programlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Follow Me Home var. Ön ve arka lambalar tek tek ayarlanabilir. Yanma zamanı ayarlanabilir. Kitlemeden sonra kumanda kilit tuşuna art arda iki kere basılırsa aktif olur. Living Home, ön ve arka lambalar tek tek ayarlanabilir. Yanma zamanı ayarlanabilir. Kilitler açıldıktan sonra kumandadan açma tuşuna art arda iki kere basılırsa aktif olur. Daha sonra gündüz farı var. Sadece ön park lambaları, sadece ön sis lambaları yanacak şekilde programlanabiliyor. Amerikan park mevcut. Sadece ön çamurluk sinyal lambaları ya da tüm sinyal lambaları şeklinde değiştirilebiliyor. Hıza duyarlı kapı kilitleme mevcut arkadaşlar. Hız eşiği 10 ile 50 km hız arasında ayarlanabiliyor. Araç bu ayarlanan hıza ulaştığında kapıları kilitliyor. Güvenlik kapı kilitlemesi mevcut. Kumandadan kilitler açıldıktan sonra 30 saniye içerisinde bir müdahale olmaz ise kapılar tekrardan kilitlenir. Bu noktada şöyle bir uyarı daha yapayım arkadaşlar. Otomatik kapı kilitleme aktifse aracınızda aracın içerisinde kimse yokken anahtarı içeride bırakmayın. Bu durumda modül otomatik olarak aracı kilitler. Daha sonra anahtarınız içeride kalabilir. Arkadaşlar, modülün en güzel özelliklerinden bir tanesi bana göre, benim fikrim, kilometre sayacında hararet gösterme. Bunun da farklı modları mevcut. Sürekli gösterme, 30 saniyede bir gösterme, tuş kontrollü gösterme şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Kilometre sayacında hararet gösterme. Biliyorsunuz bu araçlarda hararet göstergesi mevcut değil. Hararete bakmak için aracınızda gizli menüye giriyorsunuz. Bu modül sayesinde gizli menüye girmeden motor hararetini, motor suyu sıcaklığını kilometrenin olmuş olduğu o sayaçta belli aralıklarla görebiliyorsunuz. Ya da modülü programlarsanız sürekli görürsünüz. Ya da tuş kontrollü olarak ben tuşa bastığım zaman görmek istiyorum derseniz o şekilde de programlayabilirsiniz arkadaşlar. Git, CIT yol bilgisayarına sahip araçlarda akü voltajı, hız, hararet gösterme. Gizli menüye girmeden ana ekranda gösterir. Modlar akü voltajı, hız, hararet şeklinde. Diğer bir özellik geri vitese takınca otomatik dörtlü flaşör açma. Diğer bir özellik kapılar açınca otomatik dörtlü flaşör açma. Diğer bir özellik kilit sonrası otomatik cam kaldırma. Bu özellik de çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Aracımda camı açık unuttuğum zaman kilitlediğimde cam açık kaldı mı, camı kapatmış mıydım derdi olmuyor. Kapıyı kilitlediğiniz anda camlarınız otomatikman kalkıyor arkadaşlar. Sport mod tuşu olmayan araçlarda sport modu aktif etme özelliği mevcut. Evet arkadaşlar, özellikler bu şekilde. Ürün bence benim kişisel kanaatim fiyatına göre çok çok güzel bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu modülün fiyatını kullanıcılar yüksek bulabiliyor ama Aracınıza bir Amerikan park taktırsanız, bir alarm taktırsanız inanın bu modülün fiyatını işçiliğiyle birlikte geçer. Bunun yanı sıra bir sürü artı olarak özellikleri mevcut arkadaşlar. Bence parasını %100 hak eden güzel bir cihaz. Şimdi bu modülün montajını yapalım. Montajı da çok kolay arkadaşlar. Herkes yapabilir. Montajını yaptıktan daha sonra içerideki özelliklerden başlayarak modülün özelliklerini göstermeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar modülü şuradaki el freninin altındaki kapağı şuradan yukarı doğru çekerek çıkarıyoruz. Daha sonra bakın şuradaki görmüş olduğunuz sokete modülü şu şekilde takıyoruz. İyice yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Modülde bir adet kırmızı led sürekli olarak yanıyor. Bir adet yeşil led de belli aralıklarla flash yapıyor arkadaşlar. Modülün çalıştığını gösteriyor. Modülü taktıktan sonra ben modülü alınca istediğim özellikleri açıp kapamayı hallettim. Şimdi kontağımı açıp kadran selamlamayla özellikleri göstermeye başlayacağım arkadaşlar. Kontağı taktım. Kontağımı açıyorum. Gördüğünüz gibi kadran selamlamayı yaptı. Diğer bir özellik kilometre sayacındaki motor suyu sıcaklığını gösterme özelliği arkadaşlar. Bakın ben bunu belli aralıklarla kilometre, belli aralıklarla motor suyu sıcaklığı görünsün şeklinde ayarladım. Evet bakın ECN 52 derece. Şu an motor suyu sıcaklığı 52 derece. Yani aracın harareti 52 derecede arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. Buradan tuşlarla gizli menüye girip oradan motor suyu sıcaklığını bulmakla uğraşmıyoruz arkadaşlar. Burada bu modülün sayesinde aracımıza bir gösterge daha eklemiş gibi motor suyu sıcaklığını burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir özellik alarm özelliği arkadaşlar. Şimdi aracın içerisindeyim. Kontağı çıkardım. Aracı içeriden kilitliyorum arkadaşlar. İçeriden kilitledim. Daha sonra aracın kapısına bir şekilde bir müdahale olduğu zaman, yani kapı gördüğünüz gibi kapıyı içeriden açtığım zaman araç direkt olarak kornayla alarm vermeye başladı. Alarm özelliği de bu şekilde arkadaşlar. Kapıyı kilitlediniz. Aracınız kapısına herhangi bir müdahale olduğu zaman araç kornayla alarm veriyor.
Diğer bir özelliğe geçelim arkadaşlar. Kontağınız açıkken ya da aracınız çalışır vaziyetteyken kapıyı açtığınız takdirde araç otomatik olarak dörtlü flaşör veriyor. Gördüğünüz gibi kapıyı kapattığınız zaman tekrar sönüyor. Aynı şekilde bu geri vitese taktığınız zaman da dörtlü flaşör şeklinde yanıyor. Diğer bir özelliği de o arkadaşlar. Sonraki özellik kilitleme sonrası otomatik cam kaldırma. Kapıyı kilitledim. Camlar otomatik olarak kalkıyor. Sonraki özellik korna selamlama. Az önce duydunuz zaten. Açılışta 2 bip, kapanışta 3 bip şeklinde ayarladım. Sonraki özellik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Follow Me ve Leaving Home özelliği mevcut. Kitleme sonrası ve açma sonrası farlarla aydınlatma özelliği var. Diğer bir özelliğimiz Amerikan Park özelliği. Çamurluktaki ve ön far içerisindeki sinyal sürekli olarak yanıyor. Bu işlemde hiçbir şekilde kesme, biçme, aracın tesisatına zarar verme gibi durumlar söz konusu değil arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Alacak olanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Aracınıza hiçbir şekilde zarar vermeden, hiçbir yeri kesmeden, biçmeden yaptırmak istediğiniz özelliklerin hepsini karşılayamayacağız. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modülün inanılmaz güzel özellikleri mevcut. Ürünü kullanıyorum. Herhangi bir zararını kesinlikle görmedim. Dediğim gibi başta yapmış olduğum uyarılar mevcut. Kilit tuşu flash özelliğini kapattım. 2 günden fazla bırakırsam aracı akü herhangi bir tehlikeye girmeyecek. Bir haftadan uzun süre bekletecek olacağım durumlarda ise modülü yerinden sökeceğim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi yorum kısmından bize iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.